Elazığ'da SUGÖZÜ DELİKTAŞ TEPE yerleşimi ile Kovancılar Çakırkaş Hoşmat Höyüğü sit alanı ilan edildi.
Resmi gazetede yayımlanan karara göre Elazığ'da Sugözü Mahallesi içerisinde yer alan Deliktaş Tepe yerleşimi ve Kovancılar Çakırkaş Köyü'nde yer alan Hoşmat Höyüğü korunması gerekli kültür varlığı özelliği gösterdiğinden sit alanı ilan edildi. Resmi gazetede yayınlanan kararda Elazığ ili Merkez İlçesi Sugözü Mahallesi sınırları içerisinde tescil harici alanda yer alan Deliktaş Tepe yerleşiminin güncellenmesi talebine ilişkin yazısıyla istenen kadastro belgelerinin iletildiği, konuya ilişkin bilgi belgeler incelendiği belirtildi. Yapılan görüşmeler sonunda Deliktaş Tepe yerleşiminin korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı özelliği gösterdiğinden arkeolojik sit alanı olarak güncellenmesinin uygun olduğuna karar verildi denildi. Yine resmi gazetede yayınlanan kararda Elazığ ili Kovancılar ilçesi Çakırkaş Köyü sınırları içerisinde bulunan Hoşmat Höyüğü'nün bilgilerinin iletildiği belgeler incelendi. Görüşmeler sonunda Hoşmat Höyüğü'nün korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı özelliği gösterdiğinden arkeolojik sit alanı olarak güncellenmesinin uygun olduğuna karar verildiği açıklamasında bulunuldu.